He.
Sayın Mahmut Uslu konuşmuş, Devrim Zengi ile konuşmuş.
Bağlanıyor mu?
Bağlanırsam ağzımdan kötü sözler çıkabilir demiş. Yani çok gerginim, çok sinirliyim.
Tamam, kötü konuşmadan sert yapsın.
Demiş ki Devrim Zengi'ye, Mourinho ile ilgili ne söyleyeyim?
Çıkabilir, doğru söylüyor.
Mourinho ile ilgili ne söyleyeyim? Zaten herkes her şeyi söylüyor. Fenerbahçe'yi bitirdiler. Ali Koç ve ekibi istifa etmeli. Fenerbahçe'yi bitirdiler. Devrim Zengi sormuş. Demiş ki aday olacak mısınız demiş. Her an her şey olabilir demiş.
Şimdi kardeşim.
Şimdi Hakan Bey, Hakan Bilal Kutlualp, Mahmut Uslu. Şimdi Hakan Bey ne demişti? Açın önümüzü, aday olalım.
Şimdi Fenerbahçe her sene kongre mi olacak?
Evet.
Ya yok açının
Ya şimdi Fenerbahçe her sene Ertemciğim.
Ali Koç ve yönetimi hemen istifa etmeli. Kulübü bitirdiler.
Ay Fenerbahçe her sene
Mourinho ile ilgili ne diyeyim? Herkes her şeyi söylüyor. Her şey ortada.
şimdi Fenerbahçe her sene kongre mi olacak? Ya Fenerbahçe her sene şampiyon olamazsa kongre mi yapacak ya?
Aday olacak mısınız? Her an her şey olabilir demiş.
Ben onu anlamıyorum.
Mahmut Uslu her an her şey olabilir.
Sinan.
Aday olacak mısınız?
Fenerbahçe tarihinin sayısal olarak gelmiş geçmiş en başarısız başkanı Sayın Ali Koç'tur.
Her an her şey olabilir.
Sebep? 8 sene Fenerbahçe'de başkanlık yapıp da 7 sene şampiyon olamamış bir başkan yok.
7.
Bu bir. İki.
Evet.
Parayla nasıl rezil olunurun tanımı evrensel anlamda Ali Koç'un Fenerbahçe başkanlığında geçirdiği yıllar. Normal şartlarda Ali Koç'un telefonunu açamayacak, yanına gidemeyecek muhabir kılıklı adamlar adama saygısızca ifadelerle yerden yere vuruyor.
Altyazıyı aynısı. Her an her şey olabilir. Başkan olacak mısınız?
Haklıdır, haksız ama normalde Ali Koç tam anlamıyla parasıyla rezil oldu.
Aynen öyle.
Olmuştur. Artık ben onun yerinde olsam. Çünkü biliyorum onun içi şu anda içi kıpır olmuyor. Böyle yapıyorum olmuyor. Şöyle yapıyor. Geçen bu sene yapı dediniz. Yapı da kalktı. Federasyon başkanını MHK'yi desteklediniz. O da kalktı. Yani saldıracak bir argümanınız yok. <coughs> Galatasaray 3 maçta 2 maç yendi sizi.
Hocam hep yapı, her maçta mı yapı hocam ya?
O zaman ne yapacaksın Sayın Koç?
Her maçta yapı mı var ya? Ne yapısı ya?
İddia ediyorum babanız da, hanımınız da, çocuklarınız da. Artık bırak. Zaman geldi. Bırakmazsan bu Mourinho öyle devam edemez. Mourinho gittikten sonra kimse kimi getirirsen getir olmaz. Şekil aday olmayacağım de. Bakalım ne olacak? Aziz Başkan mı, Mahmut Bey mi, Bilal Kutlualp mi,
Hakan Bilal Kutlualp mi?
Saadettin.
Saadettin Saran mı veya bir sürü insan. Bırak.
O da tuhaf bir şey.
Yani şunu demeyin, şunu demeyin.
Korkuyorlar. Ya enteresan.
Seçim yapıyorum ben adayım. Öyle bir şey yok.
Aziz Başkan hariç hiçbiri çıkamadı mesela.
Tekrar söylüyorum. Tamam seçim kararı aldık ama ben adayım. Yok. Artık aday olmanızı yasal dışında, yasal hakkınız dışında Fenerbahçe'de başkan adayı olmanızı gerektirecek bir tane, bırak majörü, minör sebep. 7 senede bir tane Türkiye Kupası, bir de Şeytan Kupası.
Hani açılışta böyle kırmızı pelerinli bir herif vardı ya kupa.
Evet.
Bu kabul edilemez. Avrupa diyorsun. Avrupa'da da skandal. Djurgården yarı final oynuyor. Djurgården. Biliyor musun Djurgården nerenin takımı?
Djurgården, UEFA konferansta yarı final.
İsveç.
İsveç'in takımı.
Bodo Glimt. Bütün oyuncuları Norveçli.
Norveç.
Adamlar UEFA'da yarı final oynayacaklar.
8 sene önce ikinci ligdeydi.
Şimdi diyelim ki Ertem, seneye bu yönetim devam ediyor. Ali Koç devam ediyor. Mourinho devam ediyor. Siz bu Mourinho'nun önümüzdeki sezon bu psikolojiyle, bu kafayla tamamıyla devamlı futbol dışı. Kardeşim evet Galatasaray hakemliği koruduğu maçlar olmuştur. Çok eskiden olmuştur. Ama bugün hakemlik bir şey yok. Çok maç var, hakemlik bir şey yok.
Bütün takımları oldu bu arada.
Galatasaray takımı Fenerbahçe'den daha iyi top oynuyor. Daha iyi oynuyor arkadaş. Bu bir gerçek. Biz bunu söylemezsek bize ayıp. Bu bir gerçek. Galatasaray Fenerbahçe'den daha iyi takım arkadaş. Daha derli toplu oynuyor. Ya sen kalkıyorsun bir teknik olarak hiçbir şey yorum yapmıyorsun ya. Çık bir günde de ki bugün yanlış yaptık.
Ali Koç,
Adam kaçırdık. Oyuncularım iyi konsantre olamıyor.
Öyle dedi bugün. Çok top kaybı yaptı oyuncularım dedim.
Mourinho'nun grafiklerini getirsenize.
Çok bir...
Abdülkerim abi sana oradan çok enteresan bir şey soracağım.
Ya.
Esas 10-12 yaş çocuğu değil.
Bana ne?
Onu sormuyorum. Bein Sports muhabiriyle ne yaşadığı beni ilgilendirmiyor. Onlar sonra düzeliyorlar tekrar. Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Kayseri'nin başkanı ne söyledi? Var mı? Konuşması var mı?
Var, sonra getireceğim ekranı Sinan abicim.
Var mı Kayseri başkanı? Helal olsun Kayseri başkanı.
Evet. Birazdan getireceğim Nurettin Başkanı. Abdülkerim abi dedi ki benim en çok dikkatimi çeken, Türkiye'de 4-5 maç üst üste kazandığınız zaman en iyisiniz ama bir maç kaybettiğinizde en kötüsünüz. Buranın kültürü bu diyor.
He.
Ama buranın kültürü zaten bu. Mesela Portekiz'in kültürü daha beter Porto'nun.
Oğlum bir dakika.
Porto neler yaşamış?
Hayır ya bir dakika ispatlı konuşacağım. <laughs> Buranın kültürü böyle de. Kardeşim sen en az 6-7 defa kovuldun. Tazminat aldın. Sırf aldığın tazminat toplamı 100 milyon euro. Demek ki çalıştığın bütün kültürlerde kötü olunca kovulmuşsun.
Şimdi
Kovulduğun takımları söyleyeyim mi sana? Tottenham var, Chelsea var, Roma var, var oğlu var.
4-5 maç üst üste kazanınca bunun çok iyi bir şey olduğunu zannediyor Mourinho. Ya 4-5 maç üst üste kazanmışım ben. Buraya gelmeden önce, bu maçtan önceye kadar. Tamam mı? İşte Sivas'ı yendim. Ondan önce Trabzon'u içeride 4-1 yendim.
Hı.
5 tane maç kazandım. 4-5 maç kazandım. Bak ilk puan kaybında yine beni eleştiriyorsunuz diyor. Ya Türkiye'de 3 büyük takımın 4 maç 5 maç üst üste kazanması bir başarı mıdır ya?
Bir de Fenerbahçe'sin.
İşte 3 takımın diyorum hani iyiyken şampiyonluğu oynuyor Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray 4 maç üst üste kazanmış ligde.
Yani he. Aynen.
Bu önemli bir şey midir? Ya bu sıradan adi bir vakadır bu ya.
Böyle şey olabilir mi ya?
Yani 4-5 maç kazanınca beni met ediyorsunuz. Sonra falan. Ya 4-5 maç kazandığın için bir şey yaptığını zannediyor hoca. Yani ben 5 maç üst üste kazandım. Kardeşim buralarda Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş şampiyonluğa oynarken 15 maç, 18 maç seri yaptığı vakidir.
Real Madrid. Manchester.
Normal olan budur.
Aynen öyle.
Manchester.
Sen Türkiye Ligi şey zannediyor herhalde.
United.
İtalya Ligi gibi. Hani İtalya'da olur. 5 maç üst üste kazanırsın. En güçlü takım bile arada 2 tane berabere kalırsın. Anladın mı? Oranın ligi öyle. Şimdi buradaki ligde Fenerbahçe Galatasaray şampiyonluğa oynuyor.
Burada belli zaten.
5 maç üst üste kazanınca bu iyi bir şey yaptığını düşünüyor. Bak şimdi diyor 5 maç sonra ben kaybedince hemen beni eleştiriyorsunuz. Ya zaten normali geçen sene Fenerbahçe biliyorsun değil mi İsmail Kartal'la Avrupa ve Lig 18'de sayıyorduk.
Evet. Ralli yaptı ya.
17'de 17, 18'de 18, 10'da 19'da 19, 10 lig maçı 9 Avrupa maçı arka arkaya kazanmış.
Kazandı.
Orada bile İsmail Kartal'ı övmedi insanlar.
Sen Fenerbahçe'sin çünkü ya.
Yani şimdi evet onu diyorum ki hani Türkiye'de 4-5 maç kazandığım zaman böyle konuşmuyorsunuz.
Bu haber değil ki.
Evet.
İlk puan kaybında bana böyle diyorsunuz. Ya 4-5 maç 4 maç
Abdülkerim abi köpeğin insanı ısırması haber değil.
Ya bir dakika beyler.
İnsanın köpeği ısırması haber ya.
Beyler niye?
4-5 maç çok enteresan.
Mourinho.
Fenerbahçe 4 değil 24 maç üst üste kazansa bile haber değil.
Müsaade eder misin kardeş?
4-5 maç kazandım diyor, ne yapayım
Mourinho kardeşim.
Fenerbahçe çünkü.
ben?
Sen Tottenham'dan kovuldun mu?
Kovuldu.
Roma'dan kovuldun mu?
Kovuldu.
Chelsea'den kovuldun mu?
Kovuldu.
Manchester United'dan kovuldun mu?
Kovuldu.
Başka bir tane daha Real Madrid'den kovuldun mu?
Evet.
Demek kovulmak. Hadi bunların hepsi kötü.
Hocam hayatta kovulmayan antrenör var mıdır?
Sen bir dakika ama 5 defa baba takımlardan kovuluyorsan ve hala
10 kere bile kovulmuş.
Ve son döneminde.
gelip burada bir dakika gelip de burada bize racon kesiyorsan kardeş sen bir defa rezil bir teknik direktörsün.
Hep son dönem, hep son dönem.
Bırak bugünkü maçı. Ezeli rakibin. Hani vır vır uğraşıyorsun ya burnunu sıktığın Okan var ya. 3 maçın ikisini kaybettin ve sahada ezildin ikisinde de. Bu zorlanan sıkıntılı Beşiktaş yendi seni. Samsun 2 maç.
Hocam kovulduğu, hocam bunlar doğru ama kovulduğu takımlarda adamın şampiyonlukları var yani kovulmuş.
2 laf.
Adam Chelsea'den kovulmuş, Chelsea'nin en görkemli şampiyonluğunu kazanmış.
Aa kabul ediyorum.
Real Madrid, hayır şunu söyle.
Tamam.
Ya hocam
Kabul ediyorum. Sen bu sene Fenerbahçe'yi şampiyon yap. Bir daha yap. Ondan sonra kovul, ben razıyım. Onu yap.
onu söyle, işte onu söylüyorum. Yani bir insan bir yerde kovulur. Ya hocam bak bir şey söyleyeyim. Adı kovulma değil. Fatih Terim'e bile şey etmediler. Ne o?
Sabretmediler.
Sabretmediler. O lig 13. olduğu sene Fatih Terim'i arada gönderdiler biliyorsun hocam. Yani antrenörler kovulur. Sorun o değil. Bu kovulduğu yerlerde iyi işler yapmış adam. Onun için zaten o Mourinho olmuş.
Ama burada hiçbir iş yapmadı ya bu.
Bu işte abi tamam onun ilk senesi diyorum.
Burada hiçbir iş yapmadı yani.
Anlatabiliyor muyum? Yani kovulması şey değil. Burada şey zannediyor. Hani bütün Türkiye Ligi dengeli bir lig zannediyor. Yani ya ben 5-6 maç kazanıyorum. Problem yok. Bana bir şey demiyorsunuz. Daha ilk işte bak Kayseri'ye kaybettim 5 hafta sonra. Niye böyle diyor? Ya, diyor ya sen Yani bu, anlatabiliyor muyum mantığı? Adamın mantığı şu. Evet 5 maç kazandım. Kayseri ile bir berabere kalabilirim. Niye bana böyle sorular soruyorsunuz diyor.
Ya.
Adam bunu şey zannediyor.
Fenerbahçe
Yani Fenerbahçe'de 5 maç üst üste kazanmayı başarı zannediyor adam ya.